Banka şubesine evraklarınızı teslim ettikten sonra aslında arkada bir operasyon döner. Banka şubesi evraklarınızın doğruluğunu kontrol edecektir. Sizin kredi kayıt bürosundan kredi skorunuzu kontrol edecektir. Merkez Bankası kara listelerinden sorgular yapacaktır. S G K'ya girerek gelirinizi doğrulamaya çalışacaktır. Tabii eğer S G K kaydınız varsa. Gerektiğinde iş yerinizi bile arayarak bir istihbarat yapılabilir. Bunların sonucunda size bir ön onay bilgisi verilir. Bu sizin müşteri olarak talep ettiğiniz kredi için onaylandığınız anlamına gelir. E, yalnız burada aklınız karışmasın, onaylanmış olmanız krediyi kullanabileceğiniz anlamına gelmez. E, konut kredisinde özellikle konutun da değerlendirilmesi gerekecektir. Konuta bir eksper gidecek, e, konutu bağımsız bir gözle değerlendirecek ve daha sonra bankaya uygunluğunu ilettiği zaman banka size tekrar dönerek evet kesin olarak krediniz onaylandı diyecektir. İşte bu aşamada sizi sözleşmeleri imzalamaya ve tapu işlemlerini planlamaya davet ederler.